Bildiğiniz gibi ülke genelinde barajlardaki su seviyeleri azalmış durumda. Gelin bir dakika içerisinde barajlarımızdaki suları nasıl koruyabiliriz öğrenelim. İlk olarak ülke genelindeki barajların doluluk oranlarına bakalım. İstanbul'da %57, Ankara'da %23, İzmir Tahtalı Barajı'nda ise %10 seviyelerine gerileyen doluluk oranları
durumun ne kadar kötü olduğunu gözler önüne seriyor. Kuraklıkla birlikte sürdürülebilir su yönetiminin önemini bir kez daha ortaya koyuyor. Peki ya biz kuraklık karşısında bireysel olarak nasıl önlemler almalıyız? Gelin bir göz atalım. Musluk ve sifonların bakımını düzenli olarak yapmalı, arızalı olanları onarmalıyız. Bahçemizi sulamak için sabah veya akşamüstü gibi buharlaşmanın az olduğu saatleri tercih etmeliyiz. Çamaşır ve bulaşık makinemizi tam doldurup çalıştırmalıyız. Kişisel temizliğimiz sırasında suyu ihtiyacımız olduğu anlarda kullanmalıyız. Su ayak izimizi küçültmeliyiz. Su kullanımını azaltmanın yanı sıra tatlı su kaynaklarının kirlenmesine neden olan tek kullanımlık plastiklerin de azalması gerekiyor. Tek kullanımlık bir pet şişenin üretim yolculuğu tüm aşamalarda doğaya zarar veriyor. Bunun için tek kullanımlık bir pet şişeye veda edebilir, su matarası kullanabilirsiniz. Bugün koruyacağımız her damla yarın ihtiyaç duyacağımız suyun bir parçası olacak.
Bu tür videolardan haberdar olmak için 1 dakikada 1 bilgi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.